Merhaba arkadaşlar. Bir de pamuk şekerimi suya atacağım.
Arkadaşlar pamuk şekerleri suya atıp kayboluyor bunlar Mete. Mete nasıl oluyor bu pamuk şeker? Suda niye kayboluyor Meteciğim?
Bilmiyorum.
Allah Allah arkadaşlar kayboluyor.
Elimde hiçbir şey kalmadı.
Evet, elinde hiçbir şey kalmadı arkadaşlar, görüyor musunuz? Pamuk şekerleri suda kayboluyor. Allah Allah. Meteciğim nasıl oluyor bu böyle ya? Bir anlatır mısın? Aa, hemen kayboldu. Arkadaşlar nasıl bir şey bu böyle, pamuk şeker suda kayboluyor, eriyor arkadaşlar. Mete çok eğleniyor değil mi oğlum?
Hı?
Aa. At bakalım biraz daha. Nasıl olacak acaba ya? Biraz büyük at. Kopar kopar. Evet. Eriyiveriyor. Arkadaşlar suda kayboluyor. Suda kaybolan şeker almış Mete. Suda kayboluyor bunlar ya.
Oldu. Elimde hiçbir şey kalmadı.
Elinde hiçbir şey kalmadı arkadaşlar ya. Bu nasıl bir... Aha, düşer düşmez kayboluyor Mete. Bir büyük parça at bakalım ya. Büyük bir parça at. Tamam, çubuğunu çıkart koy. Bir elinle tut sen şekeri. Hah, öyle. Bir elinle al. Evet, büyük, biraz daha büyük atman lazım bence ya. Bir deneyelim bir. Büyük bir. Evet evet evet. O kadar değil, o kadar değil. Anam anam anam. Eridi eridi. Hadi hadi. Aa, hepsi eridi. Hepsi eridi arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı.
Döküldü.
Mete ne oldu, şekerin nerede? Şekerin nerede senin? Hani şekerin?
Sonunda tam oldu.
Hani şekerin? Sen şimdi bir de şeker diye ağlarsın değil mi? Mete, şekerin kayboldu diye ağlarsın değil mi?
Evet Yunus.
Almam artık sana şeker.
Arası.
Ağlaman lazım bence, şekerin kayboldu.
Yok kaymak değil, çok çocuk adı annesi de Fatih Selim boğuyu atıyordu ya.
Evet.
Biz yaptık. Burayı karıştırmışlar çocuklar.
Evet.
Buraya döküldü.
Tamam, oraya dökülebilir. Onları sileriz sonra. Babacığım, arkadaşlara ne diyoruz?
Bir de beğenmiyorlar mı? Benim beğenmiyorlar mı? Görüşürüz. Bay bay. Ama içine pamuk şekerin içine abla atar.
Tamam, bir şey diyeceğim sana. Arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın. Bir de öpücük gönder arkadaşlara. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Sizlere yeni videolar gelecek arkadaşlar. Eğlenceli çocuk videoları çekiyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Bay bay arkadaşlar.